Herkese selamlar. Bugün iki adet büyüteç inceleyeceğiz. Birisi el büyüteci, birisi masa büyüteci. Masa büyütecini e, lehim vesaire yaparken e, yapmak için yani aldım. E, daha kolay yerleştireyim, sabit kalsın. E, bakarım diye. Diğerini de genel geçer e, fiyatı uygun diye almıştım. Şimdi bunların kutu açılışlarıyla beraber e, sizlere göstereceğim. Ona göre e, kafanıza yatarsa sizler de e, alabilirsiniz. İkisini de e, A yüz birden aldım yanlış hatırlamıyorsam. Jwın marka, önce küçük olanı açıyorum. İçerisinde kullanım kılavuzu vesaire var. Şu şekilde bir büyüteç. Bir tane de şurasında var. Ters gösteriyor. Şurada üç adet led var. Led için şurada tuşu var. Ee, hemen bakalım. iki yok üç adet üç A pil, yani kalem pille çalışıyor. Hemen çıkartıyorum kalem pil. Evet, pilleri yerleştirdim. Şu şekilde bir aydınlatması var. Tuşu gayet güzel. Şu şekilde. Yani bunu kitap vesaire okurken kullanılabilir. Şu mesafeye kadar fena değil. Yani şöyle gösterebilirim uzaklığını. Şöyle. Bence gayet iyi. Daha küçük yazı var mı? Şu an daha küçük yazı yok. Zaten çok da bir şey beklememek gerekiyor. Jwın marka büyüteç. En azından ışığı var. üç pille çalışan. Onun harici e, bu ürün bu kadar. Şimdi diğerine geçelim. Evet, şimdi diğerine geçiyoruz. Hemen açımını sağlayacağım. Bu arada eklemeden geçmeyeyim. Ee, bunu aynen yüz birden almışım. Işıklı büyüteç kırk T L. Bu küçük olan kırk T L'lik bir ürün. Bence e, değer. Onu da eklemek istedim. Kamp, izcilik vesaire, koleksiyon, eğitim, araştırma, tasarım, hobi vesaire vesaire yazılmış kutunun üstüne.
Bunu daha önce birkaç kere çıkarttım. İnceleme fırsatım olmamıştı. Yeri gelmişken bunun da incelemesini yapalım. Bundan da memnunum. Bunun fiyatını gerçekten hatırlamıyorum ama. Diğerinin ucuz olduğunu biliyorum ama gerçi içinde fiş var. Hemen fişine bakayım. Arkadaşlar bunun fiyatı yüz on beş T L'ye almışım. üç ay önce. Hemen biraz şöyle geri çekileyim. Yani bunun üç farklı yerden şu alt, şuradan, şuradan ayarlanabilir yeri var. Şimdilik şöyle sıkıştıralım. üç farklı yerden dediğim gibi boyut, sağ, sol, ileri, geri vesaire ayarlanıyor. Ürün boyutu olarak bu şekilde. Yani bu bayağı e, tatmin edici. Yani bilgisayardaki yazıya varana kadar ki keza üzerinde yine bunun da şöyle küçük bir büyüteci var. Ki e, bu da ledli. Şurasında pil yeri. Şurada kağıdı. Tuşuna bakalım hemen. Tuşu da burada. Şu şekilde bir ledi var. Yine aydınlatması da fena değil. Dediğim gibi bunu istediğiniz her şekle sokabilirsiniz. Küçük, büyük, yukarıdan. Bu şekilde de kitap okunabilir bence altında. Yani gözü gerçekten bozuk birisi için illa gözlük şart değil. Gözü de yormayan. De söylediğim gibi ben bunun altında hani ince kabloları vesaireleri e, bakarken e, bakmak için aldım. Sadece eksi yönü camı çok hızlı çiziliyor ve e, aşırı iz yapıyor. Bunun önüne geçemiyorum. Hiçbir şey yapmadan çizildi. Belki üzerini silerken çizildi. Yani gözlük beziyle sildim. Ama çok hızlı kirleniyor ve çiziliyor. Tek eksi yönü bu. Onun dışında malzeme kalitesi bence e, gayet ideal. Pili bitmesin diye e, şuradaki plastiğini yine ittiriyorum ki pillerin arasını kessin. Bence gayet e, ideal bir ürün. Bu da Articola e, marka L E D ışıklı masa büyüteci olarak geçmekte. Bundan da memnunum. Diğerinden de memnunum. E, bu fiyatlara bulunabilirse alınabilir. E, bu ürünlerin incelemesi bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda e, sormaktan çekinmeyin. Zaten basit ürünler olduğu için e, çok da açıklama kısmına da bir şey yazmayabilirim. E, kullanımdan da memnunum. Bu kadar videomuz. İyi seyirler dilerim.